Güçlü bir sağlık sırrını keşfetmek üzeresiniz. Ayurveda tıbbından ve Doğu halk geleneğinden gelen, yüzyıllardır karaciğerin işlevini güçlendirmek ve eski haline getirmek için kullanılan eski bir gelenek. Bu organ günlük hayatımızda çok önemli olmasına rağmen çok kötü muamele görüyor. Ve en etkileyici olan şey bu sır pahalı ilaçlara, doktora gitmeye veya acı verici tedavilere gerek bırakmıyor. Çoğu kişinin unuttuğu basit ve ulaşılabilir bir şeyden bahsediyoruz. Karaciğeri içten dışa sessizce arındıran, sakinleştiren ve yeniden inşa eden lapalar. Mutfağınızda doğal malzemelerle yapabileceğiniz ve artık neredeyse hiç kimsenin bilmediği kadim bir bilgelik olan bir şey. Karaciğer sorunlarının çoğunun sessizce geliştiğini biliyor muydunuz? Ve daha kötüsü, bunların çoğu zararsız gibi görünen ama günlük beslenmemizde yer alan alışkanlıklar yüzünden daha da kötüleşiyor. İyi haber şu ki, doğru şekilde hazırlandığında bazı özel yiyecekler karaciğer üzerinde güçlü bir iyileştirici etkiye sahip. Ve bu besinler arasında bazı yulaf lapası türlerinin özellikle 60 yaş üstü kişiler için karaciğer sağlığının gerçek müttefikleri olduğu kanıtlanmıştır. Ama neden kimse bundan bahsetmiyor? Bu bilgi neden gizleniyor? İlaç endüstrisi gerçekten doğanın basit ve etkili bir alternatif sunduğunu bilmenizi mi istiyor? Bu ders boyunca şunları anlayacaksınız. Karaciğerin enerjinizi, sindiriminizi ve hatta ruh halinizi doğrudan nasıl etkilediğini öğrenin. Yulaf lapalarının bu önemli organa yardımcı olmada neden bu kadar etkili olduğunu öğrenin. Karaciğeri temizleyen ve canlandıran tam olarak hangi içerikler var? Ve sonunda size Doğu rahipleri ve büyüklerinin beden ve zihin dengesini yeniden sağlamak için kullandıkları özel, lezzetli ve şifalı bir tarif öğreteceğim. Yani şişkinlik hissinden, sindirimin yavaş olmasından, kendinizi iyi hissetmemekten bıktıysanız veya sadece vücudunuza daha fazla özen ve farkındalıkla bakmak istiyorsanız, bu dersin sonuna kadar kalın diyecek. Burada size vereceğim bilgiler sağlığınız ve bedeninizle olan ilişkinizi dönüştürebilir. Şimdi bana dürüstçe cevap ver. Kendine doğanın sunduğu en iyi şekilde bakmaya hazır mısın? Hayatınızda nelerle karşılaşırsanız karşılaşın, kendinize daha iyi bakmaya kararlıysanız yorumlara şunu yazın. Hayatım altından daha değerli. Ve şimdi bu videoyu durdurun ve en azından sevdiğiniz 3 kişiyle paylaşın. Ailenizle, arkadaşlarınızla, her zaman yorgun olan biriyle, çok fazla ilaç kullanan biriyle.
Bu bilgi onların hayatlarında bir dönüm noktası olabilir. Hadi başlayalım. Vücudun bakıcısı, vücudunuzun tüm hayatınızı yaşayacağınız büyük bir ev olduğunu hayal edin. Şimdi karaciğeri bu evin bekçisi olarak düşünün. Temizleyen, düzenleyen, yerinde olmayanı düzelten ve yine de her şeyin düzgün çalışmasını sağlayan kişidir. O her zaman oradadır, perde arkasında, fark edilmeden çalışır. Ancak bu bakıcı çok çalışmaya başlarsa veya hastalanırsa bütün ev yıkılmaya başlar. İşte içimizde tam olarak bu oluyor. Karaciğer sessiz ama kesinlikle olmazsa olmaz organımızdır. Kanı filtreler, toksinleri atar, hormonları dengeler, yiyecekleri enerjiye dönüştürür, yağların sindirimine yardımcı olur ve ayrıca demir, A, D, E ve K vitaminleri gibi önemli besinleri depolar. Ancak tıpkı yorgun bir temizlik görevlisi gibi karaciğer çok fazla görev üstlenmeye başlarsa ve iyileşmek için zaman bulamazsa yıpranmaya başlar. Peki yıllar içinde en sık yaşanan şeyin ne olduğunu biliyor musunuz? Kötü alışkanlıklar ediniyoruz. Çok fazla yağlı yiyecek, çok fazla şeker, alkol, çok fazla ilaç ve bakıcımız görmezden geliniyor. Ta ki bir gün belirtiler başlayana kadar sebepsiz yorgunluk, sindirimin yavaşlaması, gözlerde sararma, midenin sağ tarafında ağrı, ağız kokusu ve hatta ciltte lekeler. Ancak iyi haber şu ki, büyük değişiklikler gerektirmeden karaciğerinizin daha iyi çalışmasına yardımcı olabilecek basit tutumlar var. Ve işte nadiren konuşulan ancak karaciğer sağlığınız için büyük fark yaratan 3 alışkanlık. İlk ipucu: güne birkaç damla limon sıkılmış bir bardak ılık su ile başlayın. Bu, karaciğerin gece boyunca biriken toksinleri atmasına yardımcı olur ve sindirim için gerekli olan safra üretimini uyarır. İkinci ipucu, yavaş yiyin ve lokmalarınızı iyi çiğneyin. Basit gibi görünse de bu alışkanlık karaciğerin iş yükünü azaltır. Çünkü sindirimi ağızdan başlayarak kolaylaştırır. Üçüncü ipucu, roka, kara hindiba veya boldo çayı gibi acı yiyecekleri gününüze dahil edin. Acı tatlar doğal olarak karaciğeri harekete geçirir ve vücudun temizlenme sürecine yardımcı olur. Ve şimdi şifalı tarifleri yazmak için bir kalem ve kağıt alın. Karaciğerinizi temizleyen, onaran ve yenileyen 3 lapa. Gerçek şu ki bu derste size karaciğer için terapötik özelliklere sahip özel bir lapa için sadece bir tarif vermeyi planladım.
Vücudun toksinlerden kurtulmasına yardımcı olan, sindirimi güçlendiren ve ruh halini iyileştiren basit ama güçlü bir tarif. Ancak konu o kadar zengin ve faydaları o kadar etkileyici ki daha da ileri gitmeye karar verdim. Size bir değil, her biri farklı kökene sahip, hepsi de vücudu içeriden dışarıya beslemenin değerini anlayan, eski kültürler tarafından kullanılan 3 şifalı lapa tarifi vereceğim. Yulaf lapası 1, esmer pirinç lapası, Japon arınma geleneği. Bu tarif, vücudu yeniden dengelemek için basit, hafif ve işlevsel yiyecekler kullanan geleneksel Japon tıbbının geleneklerinden esinlenmiştir. Yavaş pişirilen esmer pirinç doğal bir karaciğer toniğine dönüşür. İçindekiler yarım su bardağı esmer pirinç, 4 su bardağı su, bir tutam deniz tuzu, küçük bir parça rendelenmiş taze zencefil isteğe bağlı. Hazırlanış yöntemi: pirinci güzelce yıkayın. Bir tencereye su ve tuzla birlikte koyun. Kısık ateşte ara sıra karıştırarak yaklaşık 40-50 dakika çok yumuşak bir lapa haline gelinceye kadar pişirin. İstenirse son dakikalarda zencefil ekleyebilirsiniz. Nasıl tüketilir? En iyi zaman kahvaltı veya akşam yemeğidir. 7 ila 10 gün boyunca tüketin. Faydaları: sindirim sistemine dinlenme imkanı verir, karaciğerin detoksifikasyonuna yardımcı olur ve vücudun genel sağlığını iyileştirir. Yulaf lapası 2, zerdeçallı yulaf lapası. Ayurveda'nın altın koruyucusu. Bu tarif, yiyecekleri tedavi edici araçlar olarak gören Hindistan'daki Ayurvedik tıptan geliyor. Canlı altın rengine sahip zerdeçal, doğanın karaciğere armağanıdır. İçindekiler: 3 yemek kaşığı ince yulaf ezmesi, 1,5 su bardağı su veya bitki bazlı süt, badem, yulaf veya pirinç sütü gibi, yarım çay kaşığı zerdeçal tozu, bir tutam karabiber, bal veya pekmez, isteğe bağlı. Hazırlanış yöntemi: bütün malzemeleri, bal hariç, bir tencereye koyun ve sürekli karıştırarak krema kıvamına gelene kadar kısık ateşte 5 ila 7 dakika pişirin. Balı ancak lapa ılıdıktan sonra ekleyin. Nasıl tüketilir? En iyi zaman gece yatmadan 2 saat öncesine kadardır. 15 gün boyunca dönüşümlü olarak bir gün evet bir gün hayır tüketin. Faydaları: iltihaplanmayı azaltır, karaciğer hücrelerinin yenilenmesine yardımcı olur, yağ sindirimini iyileştirir ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Yulaf lapası 3. Elma ve tarçınlı keten tohumu lapası, nazik temizleyici. Bu kombinasyon Avrupa naturopati uygulamalarından esinlenmiştir.
Doğal liflerin gücünü, karaciğer temizliğini harekete geçiren ve bağırsak geçişini iyileştiren besinlerle birleştirir. İçindekiler: bir yemek kaşığı keten tohumu, en az 6 saat suda bekletilmiş, bir adet kabuklu elma, tercihen organik, bir su bardağı su, yarım çay kaşığı tarçın tozu. Hazırlanış yöntemi: Tüm malzemeleri bir blender'a koyup hafif krema kıvamında bir lapa oluşana kadar 5 dakika pişirin. Eğer tatlandırmak isterseniz pişirme esnasında içine hurma veya kuru üzüm ekleyebilirsiniz. Nasıl tüketilir? En iyi zaman uyandıktan hemen sonra aç karnına içmektir. 7 gün üst üste tüketin, 3 günlük ara verin ve döngüyü tekrarlayın. Faydaları: karaciğeri nazikçe temizler, bağırsakların düzenlenmesine yardımcı olur. Kolesterol ve kan şekerinin düşürülmesine yardımcı olur. Bu lapaların etkisini daha da artıracak ipuçları. Lapa tükettiğiniz günlerde işlenmiş gıdaların, kırmızı et ve kızarmış yiyeceklerin tüketimini mümkün olduğunca azaltın. Gün boyunca özellikle öğün aralarında 8 ila 10 bardak ılık su için. Her gün en az 20 dakika hafif yürüyüşler yapın. Bu karaciğerin besinleri ve toksinleri daha iyi metabolize etmesine yardımcı olur. İyi uykular. Karaciğer esas temizliğini gece saat 11 ile sabah saat 3 arasında gerçekleştirir. Bu küçük önlemler yulaf lapasıyla birleştiğinde vücudunuzda sessiz ve güçlü bir devrim yaratabilir ve size karaciğeriniz için en güçlü doğal tedaviyi vermeden önce şunu anlamanızı istiyorum. Farkında olmadan karaciğerinize zarar veren 5 sessiz hata. Eğer her gün farkında olmadan karaciğerinizi yıpratan hatalar yapıyorsanız, doğru lapaları yemenin, doğal tarifleri takip etmenin, beslenmenize dikkat etmenin bir anlamı yok. Ve en kötüsü, bu alışkanlıkların çoğu zararsız gibi görünse de, çoğu insanın günlük rutininin bir parçası olmasına rağmen yavaş yavaş zehir gibi sağlığınızı bozuyor. Karaciğer güçlü bir organdır. Evet, ama onun da sınırları var. Çok şeyin üstesinden gelebilir ama her şeyin üstesinden gelemez. Öyleyse eğer gerçekten bu bedenin bakıcısını korumak istiyorsanız, şu 5 davranıştan mümkün olduğunca kaçınmanız gerekir. Birinci hata, çok fazla ilacı rehberlik almadan almak. Karaciğer, tükettiğiniz ilaçların çoğunu metabolize eden organdır. Ağrı kesiciler, iltihap gidericiler, uyku hapları, tansiyon veya kolesterol ilaçları hepsi bundan geçiyor. Fazla olduğunda aşırı yüklenir, iltihaplanır ve toksinleri filtreleme yeteneğinin bir kısmını kaybeder. İpucu: herhangi bir ilacın uzun süreli kullanımı hakkında doktorunuzla görüşün. Doğal alternatifler veya dozaj ayarlamaları olup olmadığını sorun. Hata 2.
Uzun süreler boyunca hiçbir şey yememek. Uzun saatler boyunca hiçbir şey yememek vücudu temizlemek için iyi bir fikir gibi görünebilir. Ancak karaciğerin düzgün çalışması için enerjiye ihtiyacı vardır. Uzun süre yakıt alınamadığında rezervleri düzensiz kullanmaya başlayabilir. Bu da metabolik dengesizliklere neden olur. İpucu: her 3 veya 4 saatte bir küçük dengeli öğünler yiyin. Meyve, kök sebzeler, tam tahıllar ve kuru yemişleri tercih edin. Üçüncü hata, çok fazla beyaz şeker tüketmek. Bu, karaciğerin en büyük sessiz düşmanlarından biridir. Şeker fazla miktarda tüketildiğinde organa aşırı yük bindirir ve alkol tüketmeyen kişilerde bile karaciğer yağlanması olarak bilinen yağ birikimine yol açabilir. İpucu, şekeri doğal bal, hurma, kuru üzüm veya toz tarçınla değiştirin. Kek, tatlı, meşrubat ve endüstriyel meyve sularının tüketimini azaltın. Hata 4, her gün geç yatmak. Karaciğerin ana temizliğini gece saat 11 ile sabah 3 arasında yaptığını biliyor muydunuz? Eğer bu saatte uyanık olursanız veya kötü uyursanız bu doğal yenilenme süreci kesintiye uğrar. İpucu, gece en geç saat 10'da yatağa girmeye çalışın. Yatmadan önce bir rahatlama ritüeli oluşturun. Televizyonu kapatın, dua edin, ılık çay için ve ışıkları kapatın. Beşinci hata, duygularınızı ifade etmemek. Kulağa tuhaf gelebilir ancak incinme, öfke, üzüntü ve kızgınlık gibi çözülmemiş duygular doğrudan karaciğeri etkiler. Geleneksel Çin tıbbında karaciğer duyguların dizginlendiği organ olarak kabul edilir. İpucu, duygularınızı saygılı bir şekilde dile getirin, bir deftere yazın, affediciliği ve şükran duygusunu deneyimleyin. Vücudunuz, içinde tuttuğunuz her şeyi hisseder. Testi yapın. Şu ana kadar öğrendiğiniz her şeyi uygulamaya başlayın. Karaciğeriniz daha fazla enerjiye, daha fazla yenilenme kapasitesine sahip olacak ve bunu günlük hayatınızda hissedeceksiniz. Daha fazla hafiflik, daha fazla enerji, daha iyi sindirim ve hatta daha derin bir uyku. Ve şimdi bugünün doğal ilacı umut suyu, karaciğeri temizleyen ve vücudu yenileyen sabah içeceği. Bu, hayatları değiştiren basit ve güçlü bir ritüel olan umut suyudur. Yüzyıllardır doğu ve halk kültürlerinde kullanılan bu içecek, sabah uyanır uyanmaz içildiğinde karaciğeri harekete geçirir, iç temizliğini uyarır ve vücudu daha hafif ve canlı bir şekilde yeni bir güne hazırlar. İçindekiler: yarım su bardağı ılık su, yarım taze limonun suyu, bir tatlı kaşığı sızma zeytinyağı, bir tutam zerdeçal tozu, bir tutam karabiber, bir tatlı kaşığı organik elma sirkesi, bir tatlı kaşığı çiğ bal, isteğe bağlı. Hazırlanış yöntemi: her şeyi bir cam bardakta karıştırın.
Zerdeçal ve bal tamamen eriyene kadar iyice karıştırın. Nasıl tüketilir? En iyi zaman aç karnına sabah uyandığınızda ilk öğünden 15 ila 30 dakika önce. Ne kadar süreyle? 7 gün üst üste 3 günlük aralarla. Aylık olarak tekrarlayın. Kullanım şekli: yavaşça, bilinçli bir şekilde küçük yudumlarla içiniz. Bu, bedeninizle yeniden bağlantı kurmanız gereken bir andır. Bu kombinasyonun faydaları: yağların sindirimi için gerekli olan safra üretimini harekete geçirir, karaciğerin birikmiş toksinleri atmasına yardımcı olur sindirimi. Bağırsak geçişini iyileştirir ve şişkinliği azaltır, kan şekeri ve kolesterol seviyelerini düzenler, güne daha fazla enerji ve zindelik kazandırır. Peki, bu ders hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu bilginin kıymetini hissedebildiniz mi? Karaciğerinizin sessiz ve çoğu zaman görmezden gelinen bu organın sağlığınız, refahınız ve hatta iç huzurunuz için ne kadar önemli olduğunu fark ettiniz mi? Yorumlarda bana bildirin, bu derse 0'dan 10'a kadar kaç not verirdiniz? Ve siz de fırsattan yararlanın ve bizi izlediğiniz yerden yazın. Bu mesajın ne kadar uzağa ulaştığını bilmekten gerçekten hoşlanıyorum. Brezilya'nın ve dünyanın her yerinde sağlık, inanç ve farkındalık arayan bu kadar çok insanı görmek heyecan verici. Ve eğer bu ders kalbinize dokunduysa aşağıya güç ve inançla yorum yapın. Hayat Tanrı'nın bir armağanıdır. Bu basit ve güçlü cümle, doğal sağlığa, bedene ve ruha özen göstermeye olan bağlılığımızın mührüdür. Ve lütfen bu videoyu en az sevdiğiniz 3 kişiyle paylaşın. Bu, ailenizden biri olabilir, sürekli yorgun olan bir arkadaşınız olabilir, çok fazla ilaç kullanan biri olabilir, hatta karaciğerine bakmayı hiç düşünmemiş biri bile olabilir. Bu, bir hayatı değiştirebilir. Sağlığı paylaşmak bir sevgi eylemidir. Sağlığınızın doğal dönüşüm yolculuğuna devam etmek istiyorsanız, ekranın sonuna şiddetle tavsiye ettiğim iki değerli videoyu bırakacağım. Kocaman bir kucaklama, sağlık ve Allah yolculuğunuzun her adımında kolaylıklar versin. Kanala abone olun, zili aktifleştirin ve her yeni ders yayınlandığında bildirim alacaksınız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.